Merhaba arkadaşlar. Bugün bir maç oynuyoruz. 1 milyon olunca yüzümü göstereceğim ve bu maçta kaç sıfır yeneceğimizi yorumlara yazın ve yazan kaç sıfır yeneceğimi bilene takip edeceğim.
Bu bizim takımımız. Bu da rakibin takımı. Şimdi oyuna geçiyoruz. Osimhen. Neuer. Alexander. Lucas Torreira verdi Messi. Messi, Torreira, Frankie, Osimhen.
Bu benim de.
Osimhen vurdu, bir oldu.
Kardeşimin radyomuş. Bak. Bak.
Osimhen topun peşinde. Haaland alamadı. Real Madrid baskı yapıyor. Torreira aldı Messi'ye. Messi'den Haaland. Haaland'dan Osimhen. Osimhen verdi Neymar. Neymar, Osimhen. Haaland. Haaland 2 oldu.
Telefon aldım.
Osimhen baskıya geçti. Haaland aldı. Haaland'ın koşusu. Haaland içeride arkadaşını arıyor. Verdi Osimhen'e. Osimhen vurdu, 3 oldu. Yeniden Osimhen baskı yapıyor. Haaland almaya çalışıyor. Haaland, Torreira aldı, verdi Haaland. Messi. Messi'nin koşusu. Messi orta açma şansı. Messi. Ortası iyi olmadı.
Rakip taç kullanıyor. Neymar baskıda. Agues aldı. Torreira. Messi. Verdi. Osimhen. Victor Osimhen olmadı. Haaland. Osimhen baskı yapıyor. Osimhen aldı. Haaland. Haaland içeride arkadaşını arıyor. Haaland Torreira'ya uzatmak istedi. Neymar. Neymar olmadı. Haaland. Dördüncüyü atıyor Haaland.
Anne sen de gitme, tamam mı aşkım? Tamam mı?
Haaland baskıya geçti. Osimhen almaya çalışıyor. Torreira. Torreira aldı. Verdi. Haaland. Osimhen'e, Osimhen geçti. Haaland'a verdi. Haaland. Haaland vurdu. 5 oldu.
Yapma, zıplama. Özge, aşağıya inin. Aşağıya inin. Aşağıya in aşkım hadi.
Osimhen vurdu, olmadı.
İn de şununla oyna hadi.
Hadi bunu toplayacağım.
Toplayın, aşağıya inin hadi.
Ya ben de yapacağım.
Neymar topun peşinde. Neymar alamadı. Hernandez. Hernandez almaya çalışıyor. Hernandez. Hernandez aldı. Vermek istedi, olmadı. Lucas Torreira topun peşinde. Torreira almaya çalıştı. Top dışarıda. Verdi pasını Messi. Messi ilerletiyor. Messi. Messi. Güzel koşu Messi'den verdi Torreira'ya. Torreira. Haaland. Haaland'dan Messi. Tekrardan Messi. Messi gel, gel atmaya yapacaktı, olmadı. Ve birinci yarı bitiyor.
Haaland verdi Aguis. Osimhen, Haaland, Messi. Tekrardan Haaland. Haaland orta Osimhen. Osimhen vurdu. Osimhen 6. Haaland topun peşinde. Haaland alamadı. Neymar o da alamadı. Aguis aldı Osimhen. Osimhen'den Haaland'a. Haaland Torreira yeniden alıyor. Verdi Haaland. Haaland Osimhen. Victor Osimhen denedi, olmadı. Aguis almaya çalıştı. Korner. Messi verdi Hernandez. Hernandez. Hernandez'in şutu olmadı. Hernandez yeniden aldı topu, verdi Aguis, Torreira. Torreira pas vermek istedi, olmadı. Torreira verdi Haaland. Haaland Osimhen'e. Osimhen. Osimhen vurdu. 7 oldu. Osimhen topun peşinde. Aguis. Aguis aldı. İlerledi, verdi, bıraktı Osimhen'e. Osimhen yeniden Aguis. Haaland yaptı ortasını, offside.
Doktor ayağımıza geldi. Doktor ayağımıza geldi. Eczaneye gittik, gizliye de
Van Dijk zıpladı, verdi Trent Alexander-Arnold. Messi gönderdi. Torreira, Trent Alexander-Arnold, Erling Haaland. Aguis verdi Torreira. Erling Haaland'a göndermek istedi, olmadı. Aguis topun peşinde. Hernandez. Hernandez alamadı topu. Cole Palmer'dan alamıyor topu. Vurdu. Kaleci Neuer. Alexander.
Hızlı atak şansı kazandı Real Madrid. Vurdu, olmadı. Neuer. Neuer'in pası. Hernandez verdi Trent Alexander-Arnold. To Hernandez. Neymar. Osimhen. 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 Torreira verdi Haaland. Haaland alamadı. Luis Martinez o da alamadı. Van Dijk. Messi. Haaland. Haaland kaybetti topu. Haaland yeniden almaya çalışıyor, olmadı. Van Dijk. Messi. Messi gidiyor. Messi, Messi. Messi. Messi efsane koşu Messi. Bıraktı alanda. Haaland olmadı. Lionel Messi bıraktı Neymar'a. Neymar alamadı. Aguis aldı. Aguis verdi Osimhen. Osimhen, Osimhen. Osimhen tekrardan Aguis. Haaland kafa golü. Haaland 8-0. Osimhen topun peşinde alamadı. Erling Haaland almaya çalıştı, olmadı. Lisandro Martinez aldı. Haaland, Osimhen. Osimhen tekrardan Aguis. Messi, Messi offside. Hakem artı 3 verdi. Ay, hakem artı 6 verdi. Lisandro Martinez. Lisandro Martinez alamadı. Van Dijk alamadı. Trent. Van Dijk koş Van Dijk. Maalesef top ağlarımızda. 8-1. Haaland, Torreira. Haaland Osimhen'e verdi. Osimhen alamadı. Ve maç bitiyor. Skor 8-1.
Ve maçımız 8-1 bitiyor.